Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere resimlerimi göstereceğim. Bir. Böyle çok tatlış bir resmim var. Çok güzel. İki. Bir de böyle bir tane resmim var. Çok güzel değil mi? Alnını böyle koymuş. Oo, biraz, bu biraz kötü ama ama çenesini fazla halledemedim. Ama bu da böyle güzel olmuş bence. Oo. Şimdi buna geçelim. Bu kızda çiçek var ama çiçeğe birazcık şey yaptım. Çok güzel değil mi ya? Böyle boynundaki aynısından bende de var o boynundakinden. Diğeri nerede? Heh, buradaymış. Bu kızımızın maskesini ben fazla abartmışım biraz. Ama güzel, saçlarını önüne kıvırmış. Diğer gözünün gözükmesini istememiş. Burada bitti resimlerimiz. Diğer videomda diğer resimlerimi de gösterebilirim. Görüşürüz.